Çünkü fiziksel eksiklik neyle? Bilişsel, kariyer, statü başarısıyla ödüllenir meselesidir. Ya da bilir misiniz Hüseyin Turan mesela kekemedir ama çok güzel şarkı söyler, türkü söyler. Bir yerdeki eksiklik başka bir yerde ne yapılmıştır? Giderilmiştir. Hatta e, hatırlayınız lütfen. Okulda başarısız o şey fiziksel anlamda hatırladık mı, ergenlikte konuşmuştuk. Ergenliğe geç giren erkek çocukların akademik başarısı daha yüksek. Niye? Niye ergenliğe geç giren erkek çocukların akademik başarısı daha yüksek? Ne alaka yani? Çünkü fiziksel açıdan eksik, öyle değil mi arkadaşlar? Fiziksel açıdan eksik. Şimdi baktığınızda düşünsene, ergenliğe geç giren çocuk ne demek biliyor musunuz? Şimdi arkadaşı Brad Pitt'e dönmüş, pört pört baklavalar falan. Kirli sakal, dik saçlar falan. E kendi garibim sesi çatlıyor İzzet Altınmeşe gibi. E kemikler memikler ince, çelimsiz. E şimdi bu adam ne yapıyor? Akademik anlamda başarıyla kendini manipüle etmeye çalışıyor. Yani bu da bir ödünlemedir, unutmayınız. Ve özgecilik zaten fedakarlık değil mi? Saçım bizim annelerimizin ruh hali. İşte saçımı süpürge ederim abi. Yemem yediririm. Neden? Ye. Otur birlikte yiyelim. Acaba niye yemeyip yediriyorsun? Amacın ne? Değil mi? Henüz o kadar bir kıtlık yok bildiğim kadarıyla yani. Birlikte yiyebiliriz rahatlıkla. Ve bedenselleştirme. Bedenselleştirme somatizasyon diye de geçer, organ nevrozu diye de geçer. Şimdi soruyorum, iyi dinle. Seyret. Arkadaşlar, ee, çok stres yaptığınızda saçınız dökülüyor mu? Ya da aşırı stres olduğunuzda yüzünüzde sivilce falan çıkıyor mu? Çok ders çalışmanız gerektiğinizde uykunuz geliyor mu? Sınavda çok zor bir soru çözdüğünüzde başınız ağrıyor mu? Bu aralar aşırı üzüldüğüm için derimde döküntüler, urtiker, sedef falan oluyor mu? Evet. Birine aşırı öfkelendiğinizde eliniz ayağınız titriyor mu? Çok üzüldüğünüzde mide problemi, mide ağrısı, krampları yaşıyor. Organlaştırıyorsunuz hocalarım. Organ, organlaştırma demek psikolojik bir sorunu bedendeki organa aktarmak demektir. Unutmayınız lütfen. Ve çarpıtma. Çarpıtma olayları işine geldiği gibi yorumlamaktır. Şimdi seyret, çıkmış soru. Seyret. İşine geldiği gibi yorumlayacak. Sakın unutma, mantığa bürümede... Ha, henüz gelmedik değil mi oraya gerçi, sorun yok. Bak şimdi çarpıtmada öznel yorum yapacak. Seyret. İnternetten tanıştı kızla. Yemeğe çıktı. İlk yemek. İlk kez yüz yüze karşılaşacaklar. Kısa boylu, kel ve göbekli. Çok özür diliyorum. Kel demek yanlış bir kelime ama öyle yani, saçı yok. Saçı yok demek isterdim. Saçı yok. Ve kısa boylu ve kel. Şey, ay, ve göbekli. Ay, bilinçaltım konuşuyor değil sürçmeleri.
Ee, ve göbekli ve kısa boylu neyse. Yemek esnasında sürekli ağzında şapırdatıyor, garsona böyle çok kaba davranıyor, küfrediyor. İşte kıza ne yiyeceğini falan sormuyor, kızın midesi bulanıyor, irite oluyor falan böyle. Ben bir daha seninle görüşmek istemiyorum diyor. Eve giderken ne diyor biliyor musunuz? Tabii diyor, gördü kısa boyluyum, göbekliyim, saçım yok. Onun için diyor benden nefret etti. Arkadaşım sence gerçek sebep bu mu? Bak sakın unutma. Çarpıtmayı işaretlemek istiyorsan sorunun başında gerçek sebebi verecek ama adam ısrarla kendine göre yorumlayacak o gerçek sebebi. Anlaştık mı? Başında verecek gerçek sebebi ama adam o sebeple değil de başka bir sebeple yorumlayacak. Unutma sakın çarpıtma için. Peki bu arada vermemişim, mantığa bürümeyi unuttuğumu fark ettim şu an. Geçti mi? Ben mi es geçtim? Mantığa bürüme, akıllıca bir sebep bulma. Sakın unutma. Bak çok istiyorum, çok istiyorum, çok asla olmayacak. Ee? Ya arkadaşım akıllıca bir sebep bularak değil mi? Bir gerekçe üreterek kendimi rahatlatmam lazım. Ya bayılıyorum spor arabalara. Seyret. Yere çok yakın. Günlük hayatta kullanma ihtimali neredeyse hiç yok. Vergileri de çok yüksek. Devletimi zengin edeceksin meselesi. Yani mantığa bürümede iki yolla yaparsınız bunu. Ya akıllıca bir sebep duruma atıf, duruma atıf. Sınavda zayıf aldım ama sorular çok zordu. Kaleci, golü yedim. Saha çok ıslaktı, koordinasyonda problem yaşadık. Duruma atıf, akıllıca ama çok akıllıca. Aa, bayağı inanasın gelir yani. Ve ikinci yol amacı değersizleştirme. Nasıl yani? Tıp fakültesini kazanamayan çocuk, üf, zaten kan görmek istemiyorum. Kedi uzanamadığı ciğere mındar vermiş meselesi. Bu da mantığa bürüme. Hocacığım anlaşıldığını düşünüyorum. Tamam mıyız? Bence artık bir mola verelim. Zaten bir dakika şuna ay ayrılmayın bir saniye, bir şey sorayım öyle mola vereyim. <coughs> Erikson konuşacağız. Ve kimlik statüleri ve bağlanma konuşacağız. Hemfikir miyiz? Tamam, farkında mısınız bilmiyorum. Es geçtiklerimi sanki son beş dakika temel kavramlar, eğer vaktim kalırsa temel kavramlarla ilgili de konuşuruz çünkü o da banko soru. Temel kavramlar da banko soru. Böylece neredeyse gelişimin tamamını anlatmış olacağız. Neredeyse, neredeyse bir iki konu dışında. Gene şey beş altı dakika arkadaşlarım, tamam. Çok uzatmayalım lütfen. Molayı çok uzatmayın lütfen. Konuyu... Evet. Şimdi bir de Erikson konuşalım sizinle, değil mi? Erikson'un kişilik kuramı. İnsanın sekiz evresi kuramını konuşacağız. İlk ve güzel haber.
Erikson yaşla rahatlıkla çözülür arkadaşım. Kendini çok kasma. Yaşları hatırla yetecektir Erikson'da. Bir de lütfen şunu bil Erikson'da. E, hani dedik ya e, sosyal ilişki kişiliğin temeli diyordu ya, hani başkalarıyla iletişim kişiliğin temeli. Oradaki başkası kim? Öğretmen mi, anne mi, akran mı? Onları bir bilin ve o başkasının görevi ne? Onları bilin ve bir de yaşını bilin lütfen. Zaten o mantıkla anlatacağım. Erikson'un ilk dönemi temel güvene karşı güvensizlik. Farkında mısınız? Hep bir kriz. Güven ya da güvensizlik, girişkenlik ya da bilmem ne. Hep bir kriz. Ve Erikson'a göre bu krizi sağlıklı atlatmanın tek yolu o başkalarının bu krize sağlıklı bir biçimde yaklaşabilmeli. Ve çocuğun ihtiyaçlarını giderebilmeleri meselesidir. Unutmayınız lütfen. Peki temel güven. Yaş sıfır bir. Başkası kim? Anne. Görevi net. Lütfen çocuğun temel ihtiyaçlarını vaktinde ve zamanında karşıla. Eğer çocuğun temel ihtiyaçlarını vaktinde ve zamanında karşılarsan çocuk da bu dünyanın güvenilir bir yer olduğunu düşünmeye başlar. Altı ıslak kalmasın, uykusu gecikmesin, karnı aç olmasın meselesi. Annenin olayı bu. Ve ekliyorum, iyi dinle. An, bu, buradaki güven duygusu Erikson'a göre sosyal ilişkinin de tohumudur. Burada ne demek biliyor musunuz? Burada güveni yıkarlarsa diyor ilerleyen hayatında da sağlıklı sosyal ilişkiler ve duygusal ilişkiler geliştirebilir. Ve burada annenin diyor en önemli görevi lütfen sürekli olsun çocuk her ihtiyaç duyduğunda. Aşina olsun, anne sürekli değişmesin. Ve ekliyor dikkat, anne tutarlı olsun, bir öyle bir böyle olmasın. Ve son cümle, iyi dinle lütfen. Bu dönemin çok önemli özelliklerinden biri. Eğer bir bebek güvensizse diyor, bağırsak problemi vardır. Çok ağlar. Geç sakinleşir. Özellikle uykuya dalmakta, uykudan kalkmakta güçlük çeker. Ve bağırsak, iştahsızlık gibi de problemleri vardır. Bunları karşılarsan olayı bitirirsin, güven duygusunu oluşturursun diyor. Ve ikinci dönemi bir üç ne? Özerkliğe karşı kuşku ve utanç. Gene anne baş karakter. Ve olay da tuvalet eğitimi, çünkü Freud'un anal dönemi. Öyle değil mi? Tuvalet eğitiminin sağlıklı bir biçimde verilmesi burada çok önemli. Ve sakın unutma, eğer Erikson'da bu dönemi tanımak istiyorsan lütfen öz bakım seç. Yani çocuk kendi pijamasını giyinsin, işte ne bileyim dişlerini kendi fırçalasın, işte salıncakta, çıkmış soru değil mi? Salıncakta yalnız başına sallanabilsin. Buradaki genelde psikomotordur ve psikomotor öz bakım becerileriyle ilişkilidir özerklik. Özerklik bağımsızlık demektir. Çocuk burada kendi başına bir şey yapabilsin. Zaten anneyle irade savaşı içerisinde çocuk.
Bakın üç yaş çocuklarını, iki yaş çocuklarını anne tutmaya çalışır, o ne yapar? Bırak, bırak, bırak diyor. Gözün kör olmaya, bir yıldır yürüyemiyordum, kucağındayım da. İlk kez yürüyebiliyorum, izin ver. Yapayım, bekle sabırla. Yapayım ama psikomotor. Sakın unutma öz bakım becerileri. İşte salıncak, merdiven çıkma, yumurta kırma. Bu arada verdiğim bütün örnekler çıkmış soru. Tamam, bunların hepsini tek başına yapabilecek ve anne sabırla bekleyecek. Ve gene çıkmış soru. Her ne kadar kendi öz bakımını yapsa da lütfen kaba motor. Çıkmış soru. Ayakkabı bağcıklarını bağlamasını bekleyemezsin. Çünkü o ince motordur. Senin onu beklemen üç yıl daha beklemen demek sabırla. Bekleyebiliyorsan tabii. Tamam, kaba motorla ilgili öz bakım meselesidir bu dönem, unutmayınız. Ve özellikle de hangi ana baba tutumunda gelişmez özellik? Koruyucu. Koruyucu, aşırı koruyucu anne baba tutumu. Ne alaka diyeceksiniz? Aşırı koruyucu anneleri bilirsiniz değil mi? Pamuklara sarar, kucaktan indirmez bir türlü. İzin vermez ki çocuğu aman düşersin, aman boğazında kalır, aman çocuğum ben senin yerine yapayım falan meselesidir. Peki bir aile neden aşırı koruyucu olur? Bir, çocuk tektir aşırı koruyucudur. Çünkü kaybetmekten korkar. Bana söylüyorlar, diyorum ki yedeği yok yedeği. Senin tuzun kuru bak bir tane. Bir şey olsa. İki, çok güç koşullarda olan çocuklar aşırı korunur. Bilirsiniz değil mi? Uzun yıllar beklemiştir tüp bebek tedavi bilmem ne bilmem ne. Ve zaten onların maliyeti yüksek. Korunmalı. Ve üç, hangi başka hangi çocuklar korunur? Sekiz kızdan sonra doğmuş erkek çocuk. Tabii nesli tükenmek üzere hocam. Onlar da korumaya alınmalı. Ve aile aşırı korur. Ve ailenin aşırı koruduğu çocuklarda çok orijinal bir şey olur. Bilişsel gelişim ileri seviyededir ama psikomotor gelişim düşüktür. Çünkü anne hiç kucaktan indirmez. Anlaştığımızı düşünüyorum ve geldik girişimciliğe karşı utanç meselesi. O ben yanlış yazmışım hocam. Suçluluk demem lazım değil mi oraya? Siz yanılmayın olur mu? Suçluluk. Yaş kaç? üç altı. Fallik dönem. Bir şey soracağım. üç yaşında bir çocuk cinsiyetini fark ediyor, doğru mu? Peki bedenindeki fark ettiği organı çok merak ediyor, doğru mu? Peki bu dönem girişim, girişim ne demek hocam? Girişim, araştırma, keşfetme, sorgulama. O zaman demek ki özellikle girişimcilik arasındaki farkı anlamak istiyorsan net bir biçimde şöyle bakmalısın. Psikomotor eylemler mi var? Araştırma, sorgulama, keşfetme, risk alma gibi şeyler mi var? Eğer bu varsa girişimciliktir. Bu yoksa özelliktir, unutmayın lütfen. Anlaştığımızı düşünüyorum buraya kadar. Peki ne yapmalı anne?
Lütfen izin ver keşfetsin. Bu bir. İki. Çocuğa çok fazla sınır, bak çok fazla diyorum ha, sınır konmak zorunda bir çocuğa. Ama çok fazla sınır koyma. İki. Üç. Karar hakkı sun. Seçim hakkı sun ve seçimlerine de saygı duy. Bırak ki çocuk risk alsın, denesin, keşfetsin meselesidir. Bir üç meselesi unutmayınız sakın. Şey üç altı meselesi, girişimcilik meselesi. Anlaştık mı buraya kadar? Ana karakter de hala kimdir? Annedir. Ve geldik başarıya karşı aşağılık duygusu. altı on iki okul dönemi. Hatırladık mı Tellioğulları, Seferoğulları? Hemcins ilişkisi. Hatırladık mı bastırma? Bastırma. Cinsel istek falan yok artık. Tam tersine ne isteği var biliyor musunuz artık? Başarma ihtiyacı. Sınavı geçme, performansı yapma, başarma, yapma, etme ihtiyacı var. Hatta buraya Erikson çalışkanlığın kritik dönemi diyor işte. Olumlu benliğin kritik dönemi. Çocuk ilk kez okulda sınavlara giriyor. İyi alıyor, pek iyi alıyor, geçer alıyor, kötü alıyor, bilmem ne alıyor. İlk kez özbene yöneliyor ve ben başarılı mıyım diyor. Ve acilen ne duygusuna ihtiyacı var? Yeterlik, başarı duygusunu tatmaya ve öğrenilmiş çaresizlikten kurtulmaya ihtiyacı var. Ama burada ana karakter anne değildir artık. Okula başladığı için sınıf öğretmenidir. Bir soruda altı on iki geçiyorsa, okul geçiyorsa, sınıf öğretmeni geçiyorsa yapıştır gitsin. Ve peki öğretmenin buradaki görevi nedir? Bilir misiniz yapı iskelesi kavramını? Destekle, yapsın. Göster, yapsın. Destek çık, yapsın. Başarı ihtiyacını karşıla. Onu asla başkalarıyla kıyaslama. Olumlu özelliklerini gör ama olumsuzları görmezden gel. Öğretmenim ben matematiği hiç yapamıyorum. Olsun. Sen de resimde harikalar çıkarıyorsun. Olumsuzu görme, olumluyu pekiştir. Bırak olumlu benlik oluşsun. Bırak akademik benlik oluşsun çünkü çok lazım. İlerleyen hayatlarında çok lazım çocuğun. Peki geldik ergenlik dönemine. Ergenlik dönemi on iki on sekiz kimlik arayışı. Ben kimim? Ben kimim? Peki neden bu sorgulama burada başlıyor? Niye okulda değil de burada? Çünkü ilk kez bedeni değişti, yetişkin bedeni o artık ve insanlar ondan yetişkin gibi davranmasını bekliyor ve çocuk kendi kendine düşünüyor. Nasıl bir yetişkin olsam acaba? Dizdeki Bihter gibi mi, annem gibi mi? Nasıl bir yetişkin? Ve iki, karar dönemi farkında mısınız? Meslek, alan, branş, Ö S S, üniversite, lise falan meselesi. Ve karar verecek insan döner kendine bakar. Sayısalda mı iyiyim, sözelde mi iyiyim, nasıl biriyim? Yeteneklerim ne doğrultuda? Hangi meslekte daha başarılı olurum diye sorgulamaya başlıyor. Ve bir de soyut işlem dönemi, siyasi düşünceler. Soyut düşünmeye başladı, atarlandı gitti.
Si- siyasete, toplumsal olaylara çok ilgi duyuyor. Sağcı mıyım, solcu muyum, aşağıcı mıyım, yukarıcı mıyım, bilmem neci miyim? Nasıl bir ideoloji meselesi? Bütün bunları sorgulamak ben kimime yöneltir çocuğu. Çıkmış sorudur. Ve Erikson diyor ki bu dönemde arayış nettir. Ya özdeşim kurarak ya da rol modeli falan alarak kendine bir kimlik oturtturmaya çalışır. O kimlikle de bağlanmaya çalışır diyor. Eğer bağlanamazsa kriz açık zaten. Ya kimlik karmaşası ya da rol karmaşası. İkisi farklıdır, sakın unutma. Kimlik dediğin daha geniş bir şeydir. Cinsiyetinle, benliğinle, fiziksel özelliklerinle, zihinsel özelliklerinle seni sen yapan her şey. Rol ise toplumdaki statünle ilgilidir. Öğretmen mi, avukat mı meselesidir. Anne mi, işte bilmem ne mi meselesidir. Toplumdaki statüdür rol. Kimlik ise bunu daha da kapsar. Şimdi farkı veriyorum, iyi dinle. Bir çocuğun yaşam stili, siyasi tercihleri, cinsiyet rolleri, biyolojik kimliği konusundaki kararsızlığı kimlik karmaşasıdır. Üniversitede avukatlık mı, matematik öğretmenliği mi seçsem karmaşası rol karmaşasıdır. Anladık mı aradaki farkı? Ve Erikson diyor ki bir şekilde özdeşim kurarak kimlikleri dener ve karşıdan onay bekler. Eğer dış dünya onu onaylarsa kimlikle bütünleşir ve bağlanma gerçekleşir. Eğer diyor dış dünya onu onaylamazsa kimlik arayışı devam eder. Ve bu arayış çok devam ederse psikososyal moratoryum, hatırladık mı? Kimliği askıya aldı. Çünkü arada aradı işin içinden çıkamıyor. Ve sakın unutma. Bir sorunun cevabının psikososyal moratoryum olabilmesi için çocuğun çok yoğun kararsızlık yaşaması ve bu kararsızlıktan sonra da durumu biraz ertelemesi, askıya alması ve geçici hedeflerle kendini kandırması. Kazanamadık mı K P S S'yi, ne yapayım ben o arada askerliği çıkarayım bari arada. Geçici hedefler saptır. Çünkü olayın işin içinden çıkamıyorsun. Bir müddet uzaklaşmak istiyorsun. Kendini rahatlatmak istiyorsun. Geçici kısa vadeli hedeflerle olayı manipüle etmeye çalışıyorsun. Ve sakın unutma. Ne kadar arayış varsa olursa olsun sonunda karar varsa asla moratoryum olamaz. Çünkü moratoryum kararsızlık evresidir. Askıya alma evresidir. Sonunda karar varsa sakın moratoryumu işaretleme. Anlaştığımızı düşünüyorum. Ve Erikson burada eğer çocuk kimlik bulamazsa diyor, üç olay olur. İlkini konuştuk, psikososyal moratoryum. İkincisi, hiç duyduk mu? Ters kimlik. Ters kimlik. Özellikle hangi ailelerde gelişiyor ters kimlik? Bilir misiniz mükemmelliyetçili, beklentili aile? O aile öyle bir aileydi ki o kalleş annenin gözü başarıya doymaz.
Habire çocuktan potansiyelinin üstünde beklenti. Üniversiteyi kazandın mı? Fen bilgisine, işte fen lisesine gittin mi? Feni fol çektin mi? İyi seksen almışsın. Niye doksan değil? Niye sınıf birincisi olmadın? Niye arkadaşın işte dakikada otuz kelime okuyor? Sen niye seksen okumuyorsun falan meselesidir. Annenin gözü başarıya bir türlü doymaz. Ve çocuk çıkmış soru dikkat. Aşırı gergin, kaygılı beklentili ailede. Çok kaygılı, gergin. Şimdi kim bilir ne isteyecek? Ne? <coughs> Pardon, pardon. Ne isteyecek de yapamayacağım. Çünkü potansiyelimin çok üstünde ve o çıta hep yüksek görüyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz sonra? Çocuk şuna erişiyor. Ya diyor hayatım boyunca seni memnun etmeye ve gözünde iyi bir çocuk evlat olmaya çalıştım. E diyor madem bir türlü olmuyor bu durumda, ne kadar çaba sarf etsem de iyi bir evlat olamıyorum. Gözün aydın. Artık kötü biriyim. Nasıl olsa onaylamıyordun yani. Artık kötü biriyim. Ve aileyle taban tabana zıt kimlik, isyankar kimlik. Anne ne diyorsa zıttı. Anne gelenekçiyse o çağdaş. İşte aile dindarsa o ateist falan meselesi. İsyankar kimlik ters kimliktir diyor. Ve üçüncü olasılık kimlik bulamazsa bir çocuk, duyduk mu hiç gölgelenmiş kimlik? Ne demek gölgelenmiş kimlik? Hangi ailelerde oluşur? Otoriter ailelerde, baskıcı. Aç kulaklarını K P S S sorusu, alan sorusu, hatta P D R alan sorusu. Otoriter ailelerde bak iletişim az, sevgi az, kural çok, ceza çok. Ve çocuk sevilmiyor. Sevilmiyor derken öyle değil. Kucaklanmıyor, öpülmüyor, şımarır ya. Baba, anne sevgiyi göstermek istemiyor çocuğa. İletişimi az, sevgiyi az veriyor, kuralı, cezayı çok veriyor. Ve çocuğun hiçbir zaman karar hakkı yok. Ve en önemli cümle, çocuğa asla danışılmıyor. Ve çocuğun hata yapmaya da hakkı yok. Yapıştırıyor cezayı hemen. Ve böyle ailelerde çocukta gölgelenmiş kimlik oluşuyor. Ne demek gölgelenmiş kimlik? Hocam gölge gölge, sinmiş, arkada kalmış, sinmiş. Ve aile çocuğun tüm kararına rağmen, ya ben aslında manken olmayı çok istedim. Ne? Manken mi? Cıbıldanıp sahnelere mi çıkacağım? Ele güne ne diyeceğiz biz? Oturursun adam gibi öğretmenliğine gidersin. Bak öğleden sonra evine gelir yemeğini içmeğini ayarlarsın. Yazın üç ayda tatilini yapar, çoluğunla çocuğunla ilgilenirsin. Peki karar? Tabii ki ailenin kararı. Çünkü gölgeli kim?
Karar hakkı yok yani. Aile zorla kendi istediğini kabul ettirecek o çocuğa yani. Anlaştığımızı düşünüyorum. Bu arada farkında mısınız bilmiyorum. Ana baba tutumları, kimlikler, Erikson, bir taşla üç kuş vuraraktan aradan çıkarmaya çalışıyorum ki böyle daha çok konu anlatmış olabileyim size diye. Hocacığım anlaşıldıysa devamına geçiyorum. Yakınlık, yalıtılmışlık. Şimdi e, aslında genç yetişkinlik, yakınlık, yalıtılmışlık. Bak e, genelde kaynaklarda on sekiz otuz, on dokuz yirmi dokuz falan diye geçer. Şimdi sizin döneminiz aslında baktığımızda değil mi genç yetişkinlik, yakınlık. Peki buradaki olay ne? Aileden duygusal açıdan özelleştim değil mi ergenlik döneminde? Çatıştım matıştım anneyle, özelleştim. Şimdi bir ne arıyorum? Yeni bir bağ arıyorum, bir yakınlık istiyorum. Kimden? Muhtemelen eşimden. Ve bir hayat kurmak istiyorum kendime. Ve hani derler ya halk arasında, hayat eşim, ruh ikizimi bulmak istiyorum ve onunla bütünleşmek, yakınlaşmak, duygusal ilişkiyi hissetmek, duygusal bağı kurmak istiyorum. Yakınlık. Aksi durumda, iyi dinle. Hani orada aradığım şey elmanın diğer yarısı ya. Eğer elmanın diğer yarısını değil de armudu görüyorsan karşı tarafta, pek de yakınlık kuramayacaksın. Ve tam tersine o aradığın yakınlık, duygusal bağ oluşmayacak. Ve giderek izole olacaksın. Kendine kapanacaksın, içine kapanacaksın. Derdini, duygularını, meramını anlatacağın bir ruh ikizin yok. Hayatı paylaştığın biri yok. Ve bu da sizde bir sürü psikolojik neler oluşturacak? Sorunlar oluşturacak. Çünkü insan organizması sosyaldir. Biz duygusal bağlar isteriz, yakınlık isteriz. Bu anlamda ciddi sorunlarımız olur yani. Eğer kuramazsak. Sıradaki dönem üretkenlik, orta yetişkinlik, yetişkinlik dönemi otuz altmış diye geçer. Bazı kaynaklar otuz altmış beş, çok sorun değil. Genelde şuradan anlarsınız. Hocacığım net, bakım, özgecilik, nesil yetiştirme. Çünkü ne duygusunu hissetmek istiyorum? Üretkenim ya. Birilerinin bana ihtiyacı var. Öyle yaşayıp asalak gibi yaşayıp ölmedim yani. Çocuğumun bana ihtiyacı var, eşimin bana ihtiyacı var, öğrencilerimin bana ihtiyacı var, toplumun bana ihtiyacı var. Birilerinin bana ihtiyacı var ve ben işe yarayan biriyim. Bunu hissetmek istiyorum. Ve bunu hissetmek için de olasılıklarım şu. Eğer çalışmıyor isem çocuğuma, çoluğuma, çocuğuma, yeğenime bakarak. Eğer çalışıyor isem atıyorum öğrencilerime, değil mi, gerekeni vererek. Ya da işte atılım, kariyer yaparak. Ya da en kötü ihtimal bunların hiçbiri yoksa hobilerle, derneklerle, vakıflarla iki olasılık set. Sosyoekonomik düzey düşükse halk eğitim kursları hocam. Tahta boya, tahta oy, tahta cilala, tahta bilmem ne yap falan. Eğer ekonomik seviye biraz yüksekse hayvanları koruma derneği falan şeklinde vakıflarda falan boy göstereceksiniz. Böylece ne hissedeceksiniz? Üretkenim. Bir işe yarıyorum meselesi. Aksi durumda durgunluk. Durgunluk, bir halta yaramıyorum.
Kimsenin bana ihtiyacı yok ve genelde de hipokondriyasis, yani hastalık hastasıyım. Her gün bir yerim ağrıyor, annelerinizi düşünün. O meret tansiyon bir iniyor bir çıkıyor. Vallahi bak bir duruyor, o ne oynak tansiyon, böyle bir gün çıkıyor bir gün iniyor. Bir gün başı ağrıyor bir gün midesi ağrıyor falan gibi böyle kendine yönelecek ve kendiyle ilgili uğraşları olacak. Ve son, benlik bütünlüğüne karşı umutsuzluk. Hocacığım altmış ya da altmış beş ve takdir ilahi o saatten sonra. Tabii ve yürüyen merdiven bilir misiniz? Işık karşıdan görünüyor ve aksakallı dede gelmiyor. Adam debeleniyor. Gitmemek için ama yok. Sanıyorum zamanı durdurmak pek mümkün değil ve hayatın sonuna geldi. Aman Allah'ım ne kadar çabuk geçti ya. İki olasılık. Hani derler ya hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. İki olasılık. Ya o şeritte, o film şeridinde adam gibi bir adam olmuşsundur. Çoluğuna, çocuğuna, vatanına, halkına hayırlı, değil mi? Başkalarının gönül, gönlüne dokunan iyi biri olmuşsundur ve o hayatı heba etmemişsindir, benlik bütünlüğü. Sen artık bilge bir ihtiyarsın. Ya da tam tersidir, eyvahlar olsun. Üçün beşin hesabını yaptın, çıkar için dolaştın. O biriktirmeye çalıştığın para şu an hiçbir halta yaramıyor. Meğer hayatı heba etmişsin ve iki duygu. Pişmanlık, keşke ve umutsuzluk. Çünkü dönüp düzeltecek kadar vakit yok meselesi. Ve sen artık huysuz, hırçın, gelene gidene baston sallayan ve sürekli küfreden bir ihtiyarsın. Peki asıl kızgınlık kime? Ve projekte. Mesele o aslında. Hallettiğimizi düşünüyorum ve geçtik. Erikson da bitti. Şimdi Erikson'un kimliklerini çalıştık ama farkında mısınız bilmiyorum. Şu ben isim yazmamışım. Bir de Marcia'nın kimlikleri vardır, bilir misiniz? Marcia'nın kimlikleri için bilmeniz gereken en önemli şey arkadaşlarım, iyi dinleyin lütfen. Marcia'da kimlik arayış ve kararla biçimlenir. Arayış ve karar. Yani kimliğin ilk aşaması aramaktır. Aradın, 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 bulduysan karar ve bağlanmaya geçmişsindir. Ve Marcia özellikle arayışın bir kimliği üst kimlik yaptığını söyler. Nasıl yani? Çıkmış soruyu iyi dinle. Ergenlik döneminde ailesiyle çatışan, bunalımlar yaşayan, kargaşa hisseden çocuklar üst düzey kimliktir. Niye? Arayış yaşamış hocam. Arayış ve bunalım Marcia'da kimliği üst düzey kimlik yapar. Sakın unutma. Bunalım var. Niye diyeceksin? Niye bir çocuk bunalım yaşayınca üst kimlik olsun? Ya ne alaka pozitif kimlik? Arkadaşım, arayan adam bilinçli adamdır. Derdine düşen adam bilinçli adamdır.
Derdine düşmeyen adam serseri mayın gibidir. Gelene çarpar falan yani. Hayatın farkında değil. Arayan adam farkındalıktır. Aman Allah'ım ne kadar önemli bir karar. Deli gibi düşünüyorum falandır yani muhtemelen. Onun için de pozitif ve üst kimlik yapar. Ve kimliklerini dört tanedir. İyi dinle, seyret. Bu grafikten rahat çıkar. Seyret. Evet, arayış var mı? Evet. Karar da mı var? O zaman başarılısın. Aradın, taradın, bunalıma girdin, kararı verdin ama kuralımız. Başarılı kimlikle kararla bütünleşmiştir. Hii, bin kez de gelsem bu meslek, uuu ne kadar mutluyum falandır yani. Geliyorum ikincisine. Arayış var mı? Şimdi ben şuraya geçeyim. Arayış var mı? Evet. Karar var mı? Hayır. Nedir? Moratorium. Biraz önce konuştuk zaten. Marcia da moratoryumu kabul eder. Erikson genelde psikososyal moratorium der. Ama fark etmez yani, mantık aynı. Peki geliyorum. Şimdi iyi dinle. Arayış var mı? Hayır. Ama karar var mı? Evet. Peki bir insan aramadan nasıl bulur? Aramadan nasıl bulur bir insan? E muhtemelen kararı kim veriyordur? Aile. Yolu önceden biçilmiştir yani. O da aynen annesi gibi avukat olmalıdır. Ve çocuk kararı sorgulamaz bile. Peki niye sorgulamıyor? Çünkü ipotekli. İpotek. Ne demek ipotek? Ne demek ipotek? Kimliği ipotek verdi. Kime? Aileye. Peki gölgeliden farkı ne? Gölgeli de bu zorla yapılır. Aile kendi kararına rağmen zorla kendi kararını dayatır. Manken mi olacağım? Hayır arkadaşım, öğretmen olacağım, paşa paşa da olursun. İpotekli ise cümle şudur, seyret. Annem babam her şeyin doğrusunu bilirler. Sonuçta bana çok emek verdiler. Onları üzmem. Üzmem çünkü annemin babamın bana emekleri karşılığında kimliğimi ipotek ettim ben. Bağımlı bir çocuğum. Törel, ahlaklı, hatta Türk kültüründe hayırlı evlat. İyi çatışmaz seninle. Anne baba ne istiyorsa onu yapar. Töreldir, bağımlıdır. Gerçekten annenin babanın yolundan gider. Ve bunu da asla sorgulamaz ipotekli kimlik. Ve buradaki olay da şudur. Vefa borcudur, vefa. Bakıyor ki baba yıllarını verdi. Yırtık ayakkabıyla dolaştı falan, ona harçlık biriktirdi. E çocuk da salak değil tabii. E, tamam diyor, sıra bana geldi ve kimliğimi ödünç vermeliyim artık. Onların istediği şekliyle davranmalıyım diyor. Ve son kimlik, farkında mısınız? Karar yok. Arayış yok. Dağınık, serseri mayın. Günümüzün biraz ergen gençlerini andırır biraz. Şimdi bak iyi, iyi dinle anne. Oğlum üniversite sınavı